Gel bakalım. Selamünaleyküm beyler. Yeni bir videoya hoş geldiniz. M dördümüzü diyecektim. Saçma famatı buldunuz. Hadi bakayım. Bir tane ölü. Orada bir baygınımız var karşıda. Ne yapıyorsun lan? O da baygın. Adamlar çıldırdı. Bunu da içinde mermi bırakmayayım. Alıp gelir beni vurur şimdi bir de. Hani? Yok abi. Karşıda adamlar. Lan. Lan kili kaçırdık. Şuradan birisi var. Kim? Oğlum sen ne görüyorsun da sıkıyorsun oradan ya? Ben buradan göremiyorum hiçbir şey. Ha. Allah kahretmesin seni hadi. Reloadsızlıktan adamı kaçırdık. Üf. Üf. Bak bu adam çıkıyor gibi geldi bana. O yüzden geri döndüm. Ama çıkmıyor. Dördüncü. Aa oğlum onu çaldın mı sen? Kanka ben size ne diyeyim ya? Kaç tane adam çaldırttım şunlara. Oğlum. Bekle. Bekle beni. Bekle beni bekle. Şuradan bir oynayalım bakalım. Adam bırakmadılar lan haritada. Kanka şu dört x falan istemiyorum. Sakın ha takma bak. Hiçbir yerde adam kalmadı. Sadece onlar var şu anda. İki kişiler muhtemelen de.
Size oynayacağım. Siz benim killerimi çaldınız ha. Ana. Lan. Yanlışlıkla ölüyorduk ha. Şu evde var ya katliam olmuş bildiğin ya. Şunu bir kontrol etmem gerekiyor. Bak. Bak bir tane işsiz var burada bak. Gel. Bir yarası seni. Yok mu küçük bir skop ya? Neyse bunu çıkart. Ya çift M dört mü yapsam ki acaba diyeceğim de. <clears throat> Vazgeçtim. Aha. Ulan. Senin lootuna bile bakmayacağım. Vay arkadaş. Oğlum. At şunu. Korkuttu beni ya. Lan bu ses nereden geliyor? Aa. Ha, şurada adam var bir tane. Ya bot ya da gerçekten adam yani. Duydum yani o sesi. Bak.
Allah kahretmesin seni ya. Bomba var mı? Abi bomba yok. O yüzden şunun lootuna bakmak istiyorum. Bu her yere dolaştı. Bu var ya doldurmuştur şimdi varsa. Bak sekiz x bulmuş. A V M'yi bulmuş. Gördün mü? Var da hangi taşın hangi kayanın arkasında abi? Gitti. Bak şurada dururuz. Bu taraftan gelen giden olamaz artık. Gitme. Bu tarafta ve şurada adam yok. Bak şu varsa bir tek şu evin içinde vardır. Ulan bu neydi ya? Tamam burası full temiz. Bir tane yılan vardı, onu da hallettik. Ya düşme abi, işte oraya düşmeyecektik. Normalde Allah'ım yarabbim ya. Bu adam biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Neyse bu da böyle olsun arkadaşlar. Gerçi olmadı ya. Bir alana kadar devam. Bir daha. Hadi bakayım. Gel abi. Gel bakalım. Var mı gelen giden diyecektim. Varmış. Ulan çabuk pompala. Ulan bak atlayacaktım üstüne az daha. Diğer tarafa düşmüş. Gel lan gel. Seni yam yam seni. Öyle yok öyle kendi başına loot.
Hadi bakayım. Gidelim şu büyük binaya. Şu ken... Lan. Orada bir pompacı daha var bak bizim gibi. O da pompacı. Ama onu basar mıyız? Ya yelek falan kötü ama. Basılan bas korkan çocuğu olmaz. Palazlanmadan hemen bunu indireceğiz orada. Heh, bir tane kalkan buldum, dur. Alayım şunu. Islak odun da buldum bak. Lan burada değilmiş ya bu. Bak sen bekle. Gel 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 gel. Doğru düzgün hareket etmiyor. Bot mu ya bu? Oha. Pompacı bot çıktı. Dedim ki bizim gibi bir, bir pompacı daha var ama <clears throat> botmuş maalesef. Ay. Allah kahretsin seni. Bilgisayar hızımıza dayanmadı. Eve sokmayacağım seni. Boşuna uğraşma. Seni gidik herkes seni. Lan sizin yüzünüzden ölüyordum be. Oy. Lan bak. Hemen yılanlamaya geliyorlar abi arkadan ya. Bu neymiş ya böyle? Az önce bu da kar doksan sekiz çaktı bize ha. beş elli altı yok yeter ya da yüz seksen tane ama M dört var mı diye baktım. O da yok. Mid'de altı kill. Yani bu yeni modda bir de üst şeye piramide atlıyor herkes. altı kill bile var ya şu an. Burada müthiş. Ben buraya iki kişiyle üç kişiyle anca atlıyordum. Bu defa en azından gelen olmuş. Güzel oldu. Aa. Ucu ucuna.
Tek miydi acaba? Tekti galiba. Yok mu senin bir hısım akraban arkadaşın eşin dostun ya? Tek mi geldin oğlum buraya kadar? Aa üç. Neydi o? Ha üç yelek. Almışız gerçi, tamam. Kanka nereye? Altı üstü bir loot yapacağız ya senden. Araba da var karşıda. Onu alırım ben şimdi. Ya nerede bu lanet loot? Lan sporcu. üç x'im yok. Şaka gibi. Adamı da zor vurdum zaten. Bak bot benim kilimi çalacak değil mi? Allah kahretsin seni üç x gibi. Alamamışım yine. Almıyorum lan, kızdım bu defa. Helal. Bot ölmedi, geldi bizi öldü. Ne güzel. Kanka bir üç x'im falan varsa alırım ya. Lan botçuk. Vallahi korkuttun beni. Hep böyle oluyor çünkü birini vuruyorum, ikincisi gelip beni vuruyor. Bak bu bot sesi şey, bot taklidi de yapıyor olabilir. Lan gerçekten bot taklidi mi yapıyordum burada? Gerçek. Burayı dönme. Dönme. Gözünü seveyim, düz git. Ha lan. Drop varmış burada. Lan mouse'u mutfağa götürüp geldim. Baygın. Tamam.
Tavuk mu var sende? He? Ay say seni gidi seni. <clears throat> Bekle. Konum değiştireceğim az bir şey. Bekle abi. Bak bir tanesi buraya gelmiş olabilir şu an. Dikkatli olmamız lazım. Var mı smoke? İki tane. Ya ondan ben bir üç x lazer falan bir şey alsaydım olacaktı. Lan şunları değiştirsek ya biz niye uğraşıyoruz? Bak şimdi aklıma geliyor ya. Oyun esasında birçok şey insanın aklına gelmiyor ya. Gerçekten sıkıntı. Aha gördüm sizi. Birisi buradan şimdi kafama löp diye vurmazsa. Loot'a bak loot'a. Loot. Maya bak yam yamda. Eğil kalk eğil kalk. Çarın beli kırıldı lan. Ana. Kanka dur dur dur. Nereden sıktın? Ulan. Abi çıksana şuraya. Yalnız benim bunlara, o adama gitmem lazım. Nasıl yapsak ki ya? Birebir kaldık. Ee, ulan. Aha gördüm seni. Mouse'u yine bir mutfağa götürüp getirdik. üç x biraz yavaş benim spreyde. Böyle mouse olmadık yerde denk gelirse mousepad'in böyle bir zorlandırıyor beni. Kaç kill aldık ya? Vallahi on altı kill. Bakmadım diyecektim. on altı killmiş. Güzel bir maç. Evet. on altı kill, iki bin dört yüz kırk altı hasar. Güzel bir maçtı bence Livik için. Son zamanlarda mid'e gelen olmuyor ama mid'den altı kill ayrılmamız çok iyi oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.